İstanbul'un en kıymetli noktalarından birinde köprülerin ve ana ulaşım hatlarının hemen yanı başında inşa edilen Uçaksavar Sitesi. Sadece adres üstünlüğüyle değil, yeşil dokusu, güvenlikli yapısı, yürüyüş yolları, sosyal alanları ve oyun parklarıyla binlerce kişinin hatırasına ev sahipliği yaparak kentin hafızasında özel bir yer edindi. Bugün bu nitelikli yapının güvenle geleceğe taşınması için köklü kimliğiyle uyumlu yerinde dönüşüm planı oluşturuldu. Modern yaşam gereksinimlerine cevap veren mevcut dokuya saygılı vaziyet planı ile içeriden dışarıya kademelenen peyzaj ve konut alanları dengeli biçimde optimize edildi. Orta orman alanının büyük bölümü korunarak hazırlanan tasarım, sitenin yaşam kültürüne saygılı, yeşil sürekliliği gözeten yatay mimari anlayışıyla biçimlendi. Bloklar, peyzaj ve çevre manzarasından en üst seviyede fayda sağlanacak şekilde titizlikle konumlandırıldı. Çağdaş standartlara uygun biçimde zenginleştirilen sosyal donatı alanlarının yanı sıra projenin merkezine eklenen peyzaj, yaşam döngüsüne zamansız bir değer kazandırdı. Projedeki tüm yaşam tipleri tasarlanırken gün ışığı erişimi, metrekare verimliliği ve hacimsel ferahlık birlikte değerlendirilerek üst düzey kalite standartları çerçevesinde bütüncül bir tasarım dili benimsendi. Tüm blokları çevreleyen peyzaj alanları oluşturuldu. Çevre terk alanlarında korunan yeşil doku ile bir araya geldiğinde kuş bakışı yeşil süreklilik sağlandı. Yaşam alanlarından manzaraya yönelen derin balkonlar ile iç ve dış mekan arasında kesintisiz bir bağ kuruldu. Site içi dolaşımı destekleyen yürüyüş yolları ile yaya öncelikli, kesintisiz bir dolaşım omurgası oluşturuldu. Ölçek dengesi titizlikle gözetilen, dışa dönük ticari alanların projeye özenle entegre edilmesiyle, gündelik ihtiyaçların yerinde ve zahmetsiz karşılanabildiği, çevresiyle kurduğu saydam ilişki sayesinde gün boyu yaşayan bir kentsel arayüz tasarlandı. Böylece proje, bölge için nitelikli bir merkez kimliği kazandı.
Geçmişin güçlü itibarı, bugünün konforu ve yarının güvencesi aynı adreste birleşiyor. Uçaksavar Sitesi, değerini sürdürülebilir biçimde büyütebilmek için yeni geleceğine hazırlanıyor.